Evet arkadaşlar, hepiniz Adil Bir Gün YouTube kanalına hoş geldiniz.
Makine düşmüş.
Bugün yine Düziçi Fen Lisesi'nin yurdunda bir olay yaşadık. Aydın Bey, sözü size bırakıyorum.
Valla çamaşır makineye çamaşır attım. Ama makine ahirete doluştu. Makineyi gösterir misin arkadaşım?
Tam ışık olmadığı için gözükmüyor şu an.
Biraz biraz yakın.
Tam olarak şurada bir ceset yatıyor. Yaklaşık 20.
Allah rahmet eylesin.
Ya kol battı biraz.
Aydın. Devam et, devam et. Aydın devam et.
Hocam kedi var orada.
Devam et lan. Devam et.
O ayrı. Aydın'ı tamam şu
Et.
Tüm makine, tesisat gitti, elektrik sistemi gitti, makine harap.
kaçak yollara yapıyor ya tamam haram haram. Haram ya.
Arkadaşlar önce deprem oluyor zannettik. Devam ediyor mu? Ondan sonra <laughs> da <laughs> bir arkadaş dedi ki merdivenden bir şey düşüyor aşağı dedi. Biz de başta bir insan zannettik. <laughs> Sonra bir baktık makine ahirete uçmuş.
Oradan yürü, ondan sonra çamaşır.
Yarın bizi görünce <laughs> yarın kendisi nöbetçi. Allah bize yardımcımız olsun.
Amin oğlum amin amin. Amin.
Sen ya.